Hamdu, hamd da O'nundur. Hamd şöyle, yaptığı şeyi güzel yapan, yapma manasına geliyor hamd. Ne yaparsa güzelini yapar. Yaptığını güzel yapma özelliği de yalnız Allah'ta olur. Allah'ın dışındaki varlıklar bazı şeyleri güzel yapabilirler ama bazılarını da yanlış yaparlar, değil mi? Hatta güzel yapayım diye uğraşırken yanlış da yapabilirler. Ama Allah'ın yaptığı her şey güzeldir. İyi yapar yaptığını. Yani mülk onun elindedir diye öyle yanlış işlerde yapmaz. Ne yaparsa en güzelini yapar. Ve huve ala kulli şeyin kadir. O her şeye kadirdir. Şimdi bu hamd var, şükür var, medih var. Bu kavramları iyi kavramak lazım. Medih bizim Türkçedeki övgüdür. Övgü. Adama diyorsun ki ya maşallah senin annen baban çok iyi, zengin, iyi eğitim görmüş, güzel bir aileye mensupsun. Bu şimdi bir övgü müdür? Övgüdür. Övüyorsun. Adamı övüyorsun yani. İyi bir aile çocuğu diyorsun, değil mi? Peki o anne babanın çocuğu olmak bu kişinin tercihi midir? O zaman aslında bu insanı övmüyoruz. Yani çünkü kendi yaptığı şeyden dolayı övmüyoruz. Diyorsunuz ki ya maşallah boyun uzun, düzgün bir vücudun var falan. Güzel de bu onun elinde mi? İşte bu sadece övgüdür. Buna medih denir. Medih. Şimdi deseniz ki adama maşallah çok güzel yazı yazıyorsun. Çok güzel yazı yazıyorsun. O güzel yazı yazmak o kişinin fiili midir? O kişinin fiili olduğu için bu da hamddir. Yani kişiyi yaptığı bir iyi şeyden dolayı övüyorsunuz.
Kendi yaptığı fiilden dolayı övüyorsunuz. Mesela güzel bir yemek yapıyor bir hanım. Ya maşallah ne kadar güzel yemek yapıyorsun diyorsunuz. Bu bir övgü, şey, hamddir. Şimdi o güzel yemeği siz yiyesiniz diye yapmışsa, ya çok teşekkür ederim dersiniz. Bunun adı da şükürdür. Bir iyiliği sizin için yap- yapmışlarsa bu şükürdür. Sizin için de yapmış olabilir, başkası için de yapmış olabilir ama yaptığı şeyden dolayı birini överseniz bu hamddir. Kendi yapmışsın ya da bu yapmasın, herhangi bir şeyden dolayı överseniz bunun adı da medihtir. O zaman şükürde, şükürde bulunduğunuz zaman, Ya Rabbi sana şükür dediğiniz zaman Allah'a hem hamd etmiş olursunuz hem de Allah'ı met etmiş olursunuz. Elhamdülillah dediğiniz zaman da eğer size yapılmış bir nimetten dolayı, mesela yemek yediniz, elhamdülillah dediniz. O hem şükürdür hem hamddır. Allah'ı met etme imkanı var mı? Yok. Niye yok? Allah'a ancak hamd edilir, met edilmez. Şundan dolayı yok. Ne kadar yaratılmış olan varsa, ne kadar gördüğümüz, görmediğimiz şeyler varsa hepsini yapan o. Onun yapmadığı bir güzellik bulamazsınız ki onu methedesiniz. Yani şimdi şöyle anlatayım. Kişiye diyorsunuz ki sen maşallah iyi bir ailenin çocuğusun. Ama iyi ailenin çocuğu olmak o kişinin elinde olan bir olay değil ki. Allah için böyle bir şey söz konusu olamaz. Bildiğimiz bilmediğimiz ne varsa hepsini yapan, yaratan Allah olduğu için Allah'la ilgili yaptığımız her türlü övgü aynı zamanda hamddır. Her şeyi o yapmıştır. Onun için lehül hamdü dediğimiz zaman her şeyi güzel yapma Allah'a mahsus bir özelliktir demiş oluyoruz. Ama Allah'ın dışındaki varlıklar bazı şeyleri güzel yapabilirler, bazı şeyleri de kötü yaparlar. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de yanlışları Kur'an-ı Kerim'de yer alır. Ama Allahü Teala'nın hiçbir yanlışı olamaz. Böyle bir şey söz konusu değildir. Bir şeyi biz belki şer gibi, yanlış gibi görebiliriz ama bizim göremediğimiz çok hayırlı, çok güzel tarafları vardır onun.